Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Sohbetlerimiz, derslerimiz devam ediyor hayırlısıyla. Hem dedik yürüyelim dedik hayırlısıyla, hem de kısa bir sohbet yapalım dedik. Nefes nefese kaldık. Şurada düzlüğe çıktık. Elhamdülillah kardeşler, düzlükte kısa bir sohbet yapalım dedik Allah'ın izniyle. Bugün bize gelen soru gizli şirk nedir demiş kardeşimiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu gizli şirki nasıl tanımlıyor demiş. Bununla ilgili kısaca bir sohbet yapacağız kardeşler. Bununla ilgili Mahmud bin Lebit radıyallahu anh'tan gelen bir hadisimiz var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün e, ashabına şöyle buyurduğunu söylüyor. E, sahabeden Mahmud bin Lebit radıyallahu anhuma kardeşler. Eyyühen nâsu iyyakum ve şirkes se'ayr. Yani dedi ki ey insanlar, sizleri şirkten sakındırırım. Sahabeler dedi ki galu ya Resulallah ve şirki se'ayr. Yani dedi ki e, ey Allah'ın Resulü, işte şirk, gizli şirk nedir dediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onlara şöyle cevap verdi diyor sahabe. Gâle yegumur raculu feyusalli feyuzannihu salatuhu cehiden lima yara min zeharin nasi ilahi fezelike şirku se'ayr. Yani Türkçe anlamı bunu şu kardeşler. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişi kalkar namaz kılar. İnsanların kendini gördüğünü anlayınca onların görmelerinden dolayı namazını süslemeye, püslemeye, güzelleştirmeye çalışır. İşte dedi gizli şirk budur dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler bu Beyhaki'de geçer, İbn Huzeyme'de geçer, birçok yerde daha geçer sahih senetler. Bizim aklımıza gelen bunlardır. Yine tekrar edelim kardeşler. Allah Resulü sellem gizli şirki sahabeye şöyle anlatıyor. Aynı zamanda biz de bunu öğrenmiş oluyoruz kardeşler. Ey insanlar diyor, sizi gizli şirkten sakındırırım. Ey Allah'ın Resulü gizli şirk nedir dediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişi kalkar namaz kılar ve insanların kendisini gördüğünü anladığında namazını süslemeye, püslemeye, güzelleştirmeye çalışır diyor. İşte diyor gizli şirk budur diyor kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şuna çok dikkat etmemiz gerekir kardeşler. Biliyorsunuz Allah Azze ve Celle şirk dışında diğer günahları dilediğine bağışlıyor ve şirk koşarak ölen kimseyi Allah Azze ve Celle bağışlamıyor. Ve biz yaptığımız amelleri kardeşler Allah Azze ve Celle için yapmamız gerekir. Birileri görüyor, birileri desin diye değil. Hangi olursa olsun. Yani gösterişten beri olmamız gerekir. Bu sadece namaz değil, diğerlerde de aynı şekilde. Onun için hani bir gün Süfyan Seyyim Rahimullah tabiinden bir elbise giyiyor. Elbiseyi giydiğinde ters giymiş mesela. İşte cübbe gibi, ceket gibi bir şey ters giydiğini görünce onu görenler diyor ki ters giymişsin diye bakıyor. Evet, evet diyor, ters giymişim diyor. E, değiştirmeyecek misin yani öbür türlü giymeyecek misin dediklerinde ben bunu giydiğimde Allah için giydim diyor. Yine Allah için değiş çıkarırım diyor. Yani siz söylediniz diye değil diyor. Yani işte burada bir mesaj var kardeşler. Buradaki mesaj ne? Biz bir şey Allah için yapmamız gerekir. İnsanlar görüyor diye, desin diye değil. Bu hem gizli şirk olur. Biz süsler püslersek böyle namazımızı, hem de kardeşler bu iki yüzlülük olur. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi kardeşler Namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı gibi. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, salli kemâ ra'aytumuni usalli, yani biz onu nasıl namaz kılarken gördükse öyle kılmamız gerekir. Çünkü öyle diyor. Birileri görsün diye, birileri desin diye değil kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği gibi ruku ve secdeleri tam yaparak, tadil erkana uyarak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi o nasıl ellerini bağladı, nasıl ellerini kalktı, nasıl oturdu, nasıl kalktı, nasıl namazı kıldı, biz öyle kılmamız gerekir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Cibril aleyhisselam gelip namaz kılma şeklini gösterdiğinde Kabe'de o da ashabına gösteriyor. Daha sonra meşhur hadisi söylüyor kardeşler. Sallu kemâ ra'aytumuni usalli, ben nasıl namaz kıldım öyle kılın diyor. Namaz bir ameldir kardeşler. E, bu ameller de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrettiği gibi olmasa bu red olur. Çünkü neden? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve raddun. Her kim bizim kesin emrimiz olmayan bir amel işlerse onun ameli red olur diyor. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi bir amel olmazsa onun yaptığı gibi, onun kıldığı gibi bu red olur aynı zamanda. Aynı zamanda gizli şirk olur kardeşler. Ee, böyle işte birileri görsün diye namazı farklı farklı güzelleştirirsek aynı gizli hem de iki yüzlülük olur. Allah Azze ve Celle iki yüzlü olanlara Kur'an-ı Kerim'de münafık diyor kardeşler. Bu da çok önemli. İşte onun için biz yaptığımız bütün amelleri Allah'ın kitabına göre Rabbimiz Azze ve Celle'nin rızası adı altında onun emrettiği gibi, Resulünün emrettiği gibi Kur'an'a ve sahih hadislere, sahih sünnete göre yapmak zorundayız. Böyle yapmazsak kardeşler gizli şirk de olur, münafıklık da olur, olur da olur. Bunu unutmayalım. Yaptığımız şeyi Allah için yapmamız gerekir. Burada Süfyan, Süfyan Sevri Rahimullah'ın mükemmel bir mesajı var. Ne diyor? Ben bunu giyerken Allah için giydim diyor. Siz siz dediniz diye çıkarmam diyor. İşte bir şeyi yaptığımız Allah için yapmamız gerekir. Birileri görsün, birileri desin diye değil kardeşler. Birileri ya adam ne namaz kılıyor ya desin diye değil kardeşler. Burası çok önemli. Hani ben geçmiş dönemde mesela camide imamlık yaptığımda e, birkaç kişiye dikkat ettim böyle. Mesela beni görmüyorlar. Onlara ben görüyorum, onlar beni görmüyorlar mesela. Bakayım adam namazı mermi gibi kılıyor. Hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tavuğun gagalaması gibi, buğday gagalaması gibi diyor ya. Mesela sen namaz kılmadın diyor ya, hızlı kılanlar, tadil kılanlar. Adam öyle kılıyor. Adam beni görünce de bir ağırlaştırıyor, bir ağırlaştırıyor. Adamı söyledim yüzüne karşı. Dedim ki sen dedim neden dedim yalnız başınayken namazı otomatik makine gibi kılıyorsun da neden dedim birileri gördüğünde böyle kılıyorsun? Adam sustu dedi ya dedi işte alışmışım da bir insan görünce biraz çekingenlik oluyor. Bakın bakın Allah Azze ve Celle'den çekinmiyor. Birileri gördü, birilerini fark edince göz ucunda ondan çekiniyor. Subhanallah. İşte kardeşler bu durumlar çok tehlikeli. Bunlara biz çok dikkat etmemiz gerekir. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşler ortaya koyduğu, Allah Azze ve Celle nasıl onu gösterdiyse biz öyle kılmak zorundayız. Tadil erkana göre, Kur'an ve sünnete göre, sahih hadislere göre. İşte burası çok önemli. Birileri desin diye, birileri şey yapsın diye değil kardeşler. Böyle yaparsak, bak gördüğünüz gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gizli şirkten sakındırırım diyor. Gizli şirk birileri gördüğü zaman namazını güzelleştirir, süsler püsler diyor. Bu çok önemli kardeşler. Bu aynı zamanda bir taraftan Allah, bir taraftan yallah demeye benzer kardeşler. Bu aynı zamanda insanlardan korkup Allah'tan korkmama bablarına girer de girer, birçok konulara girer. Sakın bunu da unutmayalım kardeşler.
Konu kapsamlı anlaşılmıştır herhalde. Malum bizim sırtımda yük de var kardeşler. Anca zorla gidiyorum. Rabbim emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.